Direkt konuya gireyim abi. Tarayıcınıza girin. Sitemiz burası. www.tap.io. Bu uygulamanın global sitesi. Ve Asya'daki bir application store burası. Bu uygulamayı indiriyorsunuz abi. Bu uygulamanın içinde indirdikten sonra Wild Rift'i indiriyorsunuz. Zaten en üstte çıkacak. Oo, şaşırttı beni. Çok güzel oldu, hem göstereyim. Wild Rift Global olarak yazıyor gördüğünüz gibi. Ben de Open seçeneği var indirdiğim için. Size download yazacak Open yazan yerde, puanlamanın 8.9'un altındaki yerde. İndirdiniz abi bunu da. Oyuna henüz bağlanmadan bir tane VPN elde ediyorsunuz. Asya sunucularına bağlanabileceğiniz, canınız hangisini istiyorsa indirebilirsiniz. Ben Panda VPN'i indirdim. Buradan hatta açalım birlikte. İşte Filipinler, Singapur, Japonya, Malezya, Vietnam'da, Tayland'da var. Vietnam'da bilmiyorum. Buralara bakabilirsiniz. En uygun MS aldığım yer benim Singapur 2. Bağlandım. Bakın, eğer Panda VPN indirirseniz hemen ücretsiz değil, bir tane küçük bir reklam izliyorsunuz. Bir saat kullanım hakkı veriyor. Bize bir seferlik yeterli zaten. Singapur 2'ye bağlandım ve Wild Rift'e giriş yapıyorum. Biraz da oyun sesini açayım. Şu fantastik müziği dinleyin. Okey, her neyse. 3 şekilde giriş yapabiliyorsunuz. Ben Riot hesabımla giriş yapacağım. İlk giriş ekranında size Avrupa ya da Asya sunucusunu sorabilir. Asya seçiyorsunuz. Malum Avrupa'ya henüz açık değil. O yüzden Asya'ya bağlanıyoruz. Hesabı orada giriş yaptırıyoruz. Asya'daymış gibi görünüyor. Bu yüzden oyuna bağlanabiliyoruz. Girdik abi, okey. İlk girişinizde size burada bir tutorial verecek. Onu yaparsınız. Sonra oyunda istediğiniz fanteziyi gerçekleştirirsiniz. Bakın burada biraz MS değeri yüksek veriyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde oynuyoruz. 500 MS, 300 MS, 600 MS değişiyor. <clears throat> En verimli hali şu an oyuna bağlandıktan sonra çıkıyorsunuz abi. Oyunu kapatın. Her şeyi kapatın açıkçası. VPN'e gelin. VPN'i de kapatın.
Kapattık. Oyuna giriyoruz. Şu an alabileceğimiz maksimum değerleri alacağız. Tabi bu sunucunuzla alakalı değişkenlik gösteriyor. Atıyorum Japonya'ya bağlanacaksınız. Malezya'ya bağlanacaksınız. Tabi bu dediğim ya da gösterdiğim şu şeyleri yapın. Akabinde değerlere bakın. Hangisi sizi tatmin ediyorsa o şekilde oyununuzu oynayabilirsiniz. Keyifli oyunlar yeni girecek. Oyun içinden de video atarım. Ben de yeni yeni keşfedeceğim oyunu. Çok keyifli, çok büyük bir merakla beklediğim bir oyundu. Umarım size faydalı içerikler üretip bu kanaldan paylaşırız. Ve keyifli oyunlar arkadaşlar.